Evet arkadaşlar. Gezdik, kaya aradık. Hava da çok güzel. Yatış, süt liman. Ama şu an hiçbir şey yok. Sadece şu an pedal çeviriyorum. Keyif almaya bakıyorum. <laughs> İlk balığım. Ondan sonra herkesin de bayramını mübarek olsun. Bakalım. Kaya bulursak, balığı yazdırırsak bir nokta hemen işaretleyeceğiz. İşaretledim gerçi bir tane kaya ama boş. Kayanın üstü boş. Dolu bir kaya arıyorum. Tabii buralarda çok yunus oluyor. Burası Kuşadası. Güzel çamlı tarafı. Şu, biraz kıyılar çok yosun. Bu taraf kumluk. Hafif de kayalık var. Tabii kayalığı bulursam üstünde duramıyorum. Çapa almadım bilerek. Aslında hazır çapam, her şeyim hazır. Ama getirmedim ilk şeyim diye. Gezmek için geldim aslında. Tutarsak da ah DM yanında. Şimdi ben pek sahte sarmadı beni. Sahte atıp atıp duruyorum. Karidesti bilmem neydi, bir sürü sahte var. Hepsini denedim. Tie rubber sonraki aşama, biraz daha <laughs> profesyonel olmamız lazım. <laughs> Şimdi ben eski usul yöntem, belki lidaki ufak bir şey tutarsam yem yaparım diye düşündüm. O yüzden her ihtimale karşı da kendi yanıma bir tane tavuk almıştım. Tabi kaya bulursak tavuğu orada atacağız, deneyeceğiz. Herkesin de bayramı mübarek olsun. Hadi bakalım.